Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Bu videoda sizlere veri toplama ve değerlendirme konusunu anlatacağım. Konumuzun içerisinde şu alt başlıklar var. Araştırma sorusu nedir? Araştırma sorusu nasıl olmalıdır? Sıklık ve çetele tablosu, sütun grafiği, aritmetik ortalama nedir ve nasıl bulunur? Veride ortanca ve açıklık, oran nedir? Nasıl bulunur? Veri grubunda kök, yaprak gösterimi ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yılki birinci yazılı değerlendirme için yayınladığı konuyla ilgili soruların çözümü. Sevgili öğrenciler, araştırma sorusu nedir? Buradan başlayalım. Veri toplamayı gerektiren sorulara araştırma sorusu denir. Ben bir araştırma yapıyorum. Bu araştırma için bir takım sorular sormam lazım. Fakat her sorduğum soru araştırma sorusu olamaz. Araştırma sorularının sonunda, soruyu sorduktan sonra verilen cevaplarla bir takım veriler elde etmem gerekir. Veriler elde ediyorsam bu sorular araştırma sorusudur. Peki, araştırma sorusu nasıl olmalıdır? Araştırma sorusu birden fazla kişiye sorulmalıdır. Eğer tek bir kişiye soruluyorsa o araştırma sorusu değildir. Örneğin, Aslı hangi renkleri seviyorsun diye sorduğumda bu soru sadece Aslı'ya sorulduğu için bir araştırma sorusu olamaz. Araştırma sorusunun tek bir cevabı olmamalıdır. Ben bir gruba bir şey sordum ve cevap tek bir cevabı var sorunun. Bu araştırma sorusu olamaz. Araştırma sorusunda birden fazla veri elde edilmeli. Yani tek bir veri elde ediyorsam bu araştırma sorusu olamaz. Örneğin bir gruba sordum. Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? İyi, çok iyi, biraz iyi diye seçenekler sundum. Bu bir araştırma sorusu olabilir. Çünkü birden fazla veri elde edeceğim. Gruptaki bazı kişiler iyi hissediyorum diyecek. Bazıları çok iyi hissediyorum diyecek. Bazıları kötü hissediyorum. Bazıları biraz iyi hissediyorum diyecek. Dolayısıyla bu bir araştırma sorusu olur. Soru sorulan örneklem grubu ile sorular uyumlu olmalı. Örneklem grubu nedir? Soruyu yönelttiğimiz grup. Örneğin 6A sınıfı bir örneklem grubu olur. Örneklem grubu ile sorular uyumlu olmalı. Ben grubun bilmediği, ilgi alanı olmayan bir soru sorarsam yanlış sormuş olurum. Örneğin bir okuldaki birinci sınıf öğrencileri üzerinde bir araştırma yapıyorum. Ve araştırmamın konusu en sevilen otomobil markaları. Çocuklar için ağır bir konu olacağından ve çocukların çoğu bu markaları bilmediğinden bu yanlış bir soru olmuş olur. Örneklem grubuna uygun bir soru olmuş olmaz. Dolayısıyla araştırma sorusu olamaz. Sevgili öğrenciler, hangisi araştırma sorusu, hangisi araştırma sorusu değildir? Şimdi buna bakalım.
Birinci sorum, en sevdiğiniz renk nedir? Bu bir araştırma sorusudur. Çünkü sorunun birden fazla cevabı var ve dolayısıyla araştırma sorusu olma özelliğini gösteriyor. Türkiye'nin başkenti neresidir? Bu sorunun cevabı herkes tarafından bilindiği ve tek cevabı olduğu için bu bir araştırma sorusu olamaz. Hangi meyveyi seversiniz? Gene bu bir araştırma sorusudur. Aslı'nın en sevdiği mevsim nedir? Bu araştırma sorusu olamaz. Çünkü araştırma sorusu birden fazla kişiye sorulmalı. Burada sadece Aslı'nın en sevdiği meyveyi araştırıyoruz. Bu araştırma sorusu değildir. 6A sınıfındaki öğrencilerin boy uzunlukları nedir? Bu bir araştırma sorusudur. Bir gruba uygulanıyor ve bu sorunun birden fazla cevabı var. İstiklal Marşı'nı kim yazdı? İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy yazdı. Dolayısıyla İstiklal Marşı'nın yazarı herkes tarafından bilindiği için bu bir araştırma sorusu olma özelliği göstermez. Sevgili öğrenciler, şimdi geldik sıklık tablosu nedir? Araştırma sorularının sayılarla ifadesi sıklık tablosudur. Sıklık tablosunda bir araştırma yapıyoruz. Sonuçları sayılarla tablo haline getiriyoruz. Burada en çok kullanılan araç ve kişi sayısı demiş. Araştırmamızın konusu en çok kullanılan ulaşım aracı nedir? Tren 10 kişi, otobüs 15 kişi, otomobil 5 kişi, bisiklet 7 kişi demiş. Burada en çok kullanılan araç hangisi? Bakıyoruz. En çok kullanılan araç, ulaşım aracı otobüs. En az kullanılan ulaşım aracı ise otomobil. Sıklık tablosu araştırma sonuçlarının tablo şeklinde net bir şekilde görünmesini sağlar. Ve böylece daha kolay bir görünüm elde etmiş oluruz. Çetele tablosu ise araştırma sonuçlarının çizgilerle ifade edilmesidir. Örneğin bir sınıfta en sevilen rengi bulmaya çalışıyorum. Çetele tablomun konusu en sevilen renk. Mavi rengi sevenlerin sayısı, kişi sayısı diyelim ki 7 olsun. 7 kişi mavi rengi sevmiş olsun. Nasıl yapacağım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 4 tane çizgi üstüne 5, 6, 7. Pembeyi diyelim ki 3 kişi seviyor. Sadece 3 çizgi. Kırmızıyı 10 kişi sevsin. 5, 10. Sarıyı 4 kişi seviyor. Yeşili 12 kişi sevsin. Moru da 6 kişi sevsin. Çetele tablosunda bu şekilde gösteririm. Dolayısıyla en sevilen renk buraya baktığımız zaman yeşildir. En az sevilen renk ise baktığımızda pembe.
Sevgili öğrenciler, sütun grafiğine bakalım. Sütun grafiği ne? Grafiğimizin konusu en sevilen ders. Bir gruba araştırma için en sevdikleri ders soruluyor. Gruptaki kişi sayıları grafiğin bir tarafındaki okta, gruptaki derslerin isimleri de diğer taraftaki okta belirtilmiş. Ve araştırma grubuna uygulanıp cevaplar alınmış. Gruba sorulduğunda 5 kişi matematik dersini sevdiğini belirtmiş. 3 kişi ben resim dersini seviyorum demiş. Şöyle yapalım. 6 kişi fen dersini sevdiğini söylerken 7 kişi de beden eğitimi dersini sevdiğini söylemiş. Grafiğe baktığımız zaman bunu görmüş oluyoruz. Peki bu kişileri topladığımızda sınıf sayısını bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Toplayalım. Beden eğitimi seven 7 kişi olduğuna göre 7 artı, fen dersini seven 6 kişi var. 6 artı, resim dersini seven 3 kişi var. 3 artı, matematik dersini seven de 5 kişi var. Toplayalım bunları. Sınıfımızda 21 öğrenci var. Peki en sevilen ders ne? En sevilen ders beden eğitimi dersi. Peki en az sevilen ders nedir? En az sevilen ders de resim dersi. Sevgili öğrenciler, aritmetik ortalama ne? Bir sayı dizisindeki elemanların toplamının eleman sayısına bölünmesidir. Sayı dizisinde tekrarlayan elemanlar olabilir. Örneğin 2 tane 5, 2 tane 10, 3 tane 20 atıyorum. 80 tane 40 olabilir. Bunların hepsini ayrı ayrı toplamamız gerekir. Her değer ayrı ayrı toplanır. Burada 3 tane öğrenci var ve bu öğrencilerimizin yaşları verilmiş. Aslı 8 yaşında, Zeynep 12 yaşında, Deniz 10 yaşında. Şimdi basitçe aritmetik ortalamayı anlatalım. Bu üçünün yaşını toplayacağım. 8, 12 ve 10. 8, 12 ve 10. Kaç kişi var? 3 kişi var. Bölü 3. 8, 12 daha 20. 20, 10 daha 30. 30 bölü 3. Bu 3 öğrencinin yaş ortalaması 10'dur. Şimdi buradaki rakamların ortalamasını alalım. Gene hepsini tek tek toplayacağım. Şöyle yapalım. 8 artı 10, 18 yapayım. 15 artı 23, 38 yapayım. Kısa yoldan toplamak için. Burası 51. Burası da 21 yapar. Toplayalım.
18 elde var 1, 11 bir de elde 12. 128. 128 yaptı. Burada kaç tane rakamımız vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 128 bölü 8. 12'de 8. Bir kere 4. 48'de 8, 6 defa. Bu sayıların aritmetik ortalaması 16'dır. Sevgili öğrenciler, peki veride tepe değer, diğer adıyla mod nedir? Bir veri setinde en çok tekrar edilen değere tepe değer denir. Dolayısıyla ben veri setindeki değerlerin kaç defa tekrar edildiğini yazarsam tek tek tepe değere ulaşmış olurum. Şimdi burada tek tek bakalım. 12 kaç defa tekrarlamış? Bakalım. 1, 2, 1, 2, 3. 12 3 defa tekrarlamış. 10. 10'a bakalım kaç defa tekrarlamış? 1, 2, 3. 10 da 3 defa tekrarlamış. 9'a bakalım. 9, 1, 2 defa tekrarlamış. 11, bir defa tekrarlamış. Dolayısıyla bu veri setinin en çok tekrarlayan değeri ne? 12 ve 10. İkisi eşit. Buraya bakalım. Bir veri setinde birden fazla tepe değer olabilir. Eğer iki ya da daha fazla değer aynı sıklıkla tekrar ederse o verinin tepe değeri birden fazla olur. Bakıyorum bu veri setinin tepe değeri nedir? 10 ve 12'dir. Buraya bakalım. 2, 5, 2, 7, 5. Bakıyorum. 2, 1, 2 defa tekrarlamış. 5, 2 defa tekrarlamış. 7, bir defa tekrarlamış. Bu veri setinin tepe değeri nedir? 5 ve 2. Çünkü 2 defa tekrarladıkları için, ikisi eşit olduğu için 2 tane tepe değeri var. Buraya bakalım. Gene burada bir veri seti var. 18, 1, 2, 3 defa tekrarlamış. 6, bir defa tekrarlamış. 11, 2 defa tekrarlamış. 3, bir defa tekrarlamış. Bu veri setinin tepe değeri nedir? En çok tekrarlanan 18'dir.
Yani tepe değer bir tane de olabilir, iki tane de olabilir, üç tane de olabilir. En çok tekrarlanan değerler hangileri ise tepe değer odur. Sevgili öğrenciler, bir veri setinde, bir veri grubundaki diğer tanımlayacağımız konu ortanca değer, diğer adıyla medyan. Şimdi ortanca değeri bulmak için ne yapıyoruz? Veri grubunu küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Tam ortadaki veri ortanca değerdir. Şimdi burada benim bir uzunluk ölçmek için kullandığım bir cetvelim var. Diyelim ki cetvelde bakıyorum. Tam ortadaki değerim hangisi? Tam ortadakini bulmak için şöyle yapabilirim. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Tam ortadaki değerim nedir? 6. 6 santimetre tam ortadakiymiş. Şimdi burada sıralayalım. Veri grubundakileri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 1, 2, 3, 5, 6, 8 ve 9. İşte bakalım tam ortadaki değerim ne? 5. Eğer verideki terim sayısı tek bir sayıysa ortadaki değeri bulmak kolay. Fakat terim sayısı çift bir sayıysa ortadaki değeri nasıl bulacağız? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çift bir sayı. Terim sayısı çift. Terim sayımız çift. Nasıl bulacağım? Sıralıyorum tekrar. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 10 ve 13. Bakıyorum, gene şöyle yapalım. Ortadakiler bunlar. Şimdi ne yapacağım? Bu iki sayının aritmetik ortalamasını alacağım. 5 artı 7 bölü 2 yapacağım. 12 bölü 2, bu veri grubunun ortanca değeri 6 diye belirteceğim. Yani terim sayısı çift olduğunda ortaya gelen iki sayıyı toplayıp 2'ye böleceğim. Yani ortalamalarını alacağım. Sevgili öğrenciler, veride açıklık nedir?
Bir veri grubumuz var. Veri grubundaki en büyük sayı ile en küçük sayı arasındaki farktır açıklık. Peki neden açıklığı buluyoruz? Verilerin ne kadar birbirine yakın olduğunu anlamak için buluyoruz. Açıklık küçükse veriler yakın, büyükse veriler birbirine uzak diyoruz. Şimdi burada bir veri grubumuz var. En büyük sayımız ne burada? 10. En küçük sayımız ne? 4. Bunların arasındaki farkı bulacağım. 10 eksi 4, 6. Veri grubumun açıklığı 6'dır. Sevgili öğrenciler, peki oran nedir? Oran iki verinin karşılaştırılmasıdır. Peki nasıl karşılaştıracağız? Bir karışımımız var. Karışıma 3 bardak su, 1 bardak şurup ilave etmişim. Şurubun suya oranı nedir? Şurup ne kadardı? 1 bardaktı. 1 bardak şuruba 3 bardak suyu. Şurubun suya oranı 1/3'tür. Bir sınıfta 10 tane kız, 5 tane erkek öğrenci var. Kızların erkeklere oranını soruyor. Kızların erkeklere oranı. Dolayısıyla kızlar üstte olacak. Kızların erkeklere oranı 10/5. Bunu kısaltabiliriz. Kısaltabiliriz. Şöyle sadeleştirirsek ne olur bu? 2'ye 1 olur. Yani 2 kız varsa bir erkek varmış gibi. Mesela burada bu karışım sorusunda bize şurubun bardağı oranı değil de bardakların şurubu oranı diyebilirdi. O zaman 3 üstte 1 altta olacaktı. Sevgili çocuklar, en çok karıştırılan konulardan biri kök yaprak gösterimi ama en kolay konulardan birisi de bu. Şimdi kök yaprak gösteriminde bir veri grubu var. Ben veri grubundaki verileri elde ettim. Fakat bunları daha net, kolay ve anlaşılır şekilde görmek istiyorum. Ne yapıyorum? Kök yaprak gösterimi yapıyorum. Şimdi yapalım kök yaprak gösterimi. Bir veri grubum var. Veri grubum burada. Kök yaprak gösterimi yapmak için ve buradaki verileri küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Bu sıralamada kök onlar, yaprak ise birler basamağını temsil eder. Bu veri grubunun kök yaprak gösterimi bu şekilde. Bakıyoruz, onlar basamağı bu tarafta, kök tarafında, birler basamağı da bu tarafta. Baktığımız zaman 24, 26, 27, 31, 33, 35, 41, 44, 47 diye görebiliyoruz. Ve dolayısıyla veri grubunu daha kolay görmüş oluyoruz. Bir başka veri grubunda gene bunu yapalım. Bakalım buradaki verilerimiz, bunları sıralayalım tek tek. Sıraya dizelim.
Sıraya dizersek daha kolay göreceğiz çünkü. 21 en küçük olan. 22, bakıyorum. 25, 26, 31, 33, 34 ve 37. Sıralamamı yaptım. Şimdi çizgimi çekiyorum. Bu taraf kök tarafı, bu tarafta yaprak tarafı. Kök tarafında ne vardı? Onlar basamağı. Bakıyorum burada iki basamak var. 2 ve 3. 20'li sayılar ve 30'lu sayılar var. Başka yok. Dolayısıyla 21, 22, 25, 26, 31, 33, 34 ve 37. Sevgili öğrenciler, konumuzun anlatımı bu kadardı. Şimdi soru çözmeye başlayabiliriz. Burada bir grafiğimiz var. Grafikte matematik sınavından alınan notlar verilmiş. Cemre, Deniz, Nehir, Mert ve Kerem'in aldığı notlar var. Sütun grafiği şeklinde ifade edilmiş. Cemre 70 almış. Deniz 80 almış. Nehir 80 almış. Mert 40 almış. Biraz düşük bir not almış. Kerem ise 50 almış. Grafiğe göre öğrencilerin aldığı notların ortalaması nedir? Şimdi biz ne yapacağız ortalamada? Bütün notları toplayıp kaç öğrenci varsa öğrenci sayısına böleceğiz. Alınan notlar ne? Cemre kaç almıştı? 70. Deniz kaç almıştı? 80. Nehir kaç almıştı? 80. Mert 40 almıştı. Kerem ise 50 almıştı. Şimdi bunları toplayacağım ve kişi sayısı kaçtı? Kaç öğrenci vardı? 5'e böleceğim. Toplayalım. Burası 320 yapar. 320 bölü 5. 320'yi 5'e bölelim şu kenarda. 320 bölü 5. 30'da 5 6 kere. 20'de 5 4 kere. Bu notların ortalaması 64 olur. Ortalamamız 64. Sevgili öğrenciler, burada bir grafik sorumuz var gene. Grafik 6A, 6B ve 6C sınıflarındaki kız ve erkek öğrenci sayılarını gösteriyor.
Bu üç sınıftaki toplam kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı nedir? İşte grafikte kızlar pembeyle, erkekler yeşille gösterilmiş. O halde ben tek tek erkek ve kız sayılarını bulacağım. Önce erkek sayılarını bulalım. 6A sınıfındaki erkek sayısı 5. 5 artı. 6B sınıfındaki erkek sayısı 10. 10 artı. 6C sınıfındaki erkek sayısı 10 artı. Erkek öğrencilerimin sayısı nedir? 25. Şimdi kız öğrencilerime bakacağım. Kız öğrencilerim kaç tane? Kızlar 6A sınıfında 10 kız öğrenci var. 6B sınıfında 15 kız öğrenci var. 6C sınıfında da 5 kız öğrenci var. Bakıyorum bu toplam ne yapar? 25, 30 yapar. Şimdi üstte bizim erkekler vardı. Alttaki öğrenci sayısı da kız öğrenci sayılarını gösteriyordu. Ama bize sorulan şey kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranıydı. O halde kız öğrencilerimizin sayısı 30 olduğuna göre kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı 30'a 25 olur. Bunu sadeleştirirsek, sadeleştirelim. 5'e bölerek sadeleştirebiliriz. 5'e bölelim. Bu ne olur? 6, 5. Yani 6'ya 5. 6 tane kız öğrenci varsa 5 tane erkek öğrenci varmış bu grupta. Sevgili öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığı bu yılda gene 6. sınıflar için örnek soruları yayınladı. Bu sorumuz konuyla ilgili örnek sorumuz. Bakanlığın yayınladığı örnek sorulardan bir tanesi konumuzla ilgili. Bakalım. Grafik bir sınıftaki öğrencilerin ayakkabı numaralarını gösteriyor. Ayakkabı numaraları 30, 32, 40, 29, 28, 31 ve 34'ten. Bunlar da grupta kaç kişinin bu ayak numarasına sahip olduğunu gösteriyor. Grafiğe göre sınıfta toplam kaç öğrenci vardır? Sınıftaki öğrenci sayısını bulmak için ne yapacağım? Ben bu topçukları sayacağım. Topçukları tek tek saydığımda öğrenci sayısına ulaşmış olurum. Sayalım tek tek. Burası 5, burası 8, burası 1, burası 9, burası 6, burası 3, burası da 4. Şimdi bunları topladığım zaman sınıftaki toplam öğrenci sayısını bulmuş olacağım. 5, 8 daha 13, 14, 23, 29, 33, 36. Bu toplam 36 yapıyor. Sınıfta toplam öğrenci sayısı 36 öğrenci.
Yukarıdaki grafiğe göre kök yaprak grafiğini oluşturunuz diyor. Kök yaprak grafiğini oluşturacağız şimdi. Kök yaprak gösterimini daha kolay görmeniz için grafiği bu şekilde büyüttüm. Öncelikle bu şekilde bir tarafa kök, bir tarafa yaprak yazıyorum. Kök için ayakkabı numaralarındaki onlar basamaklarını bulacağım. Baktığımız zaman onlar basamağı 2, 3 ve 4 var. Başka yok. Bunu kök kısmına 2, 3 ve 4 diye yazdım. 28 numara 6, 29 numara 9 defa tekrarlamış. Yani 28 numaraya giren 6 öğrenci, 29 numaraya giyen 9 öğrenci var. Yaprak kısmına bunu şimdi yazacağım. Şu şekilde yazdım. Şimdi onlar basamağı 3 olan ayakkabı numaralarına bakacağım. 30, 31, 32 ve 34 numaralar. 30 numarayı giyen 5 öğrenci, 31 numarayı giyen 3 öğrenci, 32 numarayı giyen 8 öğrenci, 34 numarayı giyen 4 öğrenci var. Yaprak kısmında şimdi bunları yazacağım. Bunları da bu şekilde gösterdim. 40'lı numarası olan, 40 numarası olan bir öğrenci var. Onu da gösterelim. 41. Bu da bu şekilde olmuş oldu. Grafiğin kök yaprak gösterimi bu şekilde olur. Sevgili öğrenciler, gene Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorulardan bir tanesi. Aşağıdaki tabloda bir ilin Kasım ayının ilk 15 gününe ait sıcaklık değerleri gösterilmiş. Tablo Kasım ayının ilk 15 gününe ait hava sıcaklık değerleri. Gün sayısı bu. 8 gün sıcaklık 10 santigrat derece, 5 gün 12 santigrat derece, 2 günde 20 santigrat dereceymiş. Şimdi grafikle ilgili tabloya göre soruları cevaplayacağız. Tabloya göre ilk sorumuz verilerin tepe değeri nedir? Tepe değer neydi? En çok tekrarlayan veriydi. En çok tekrarlayan verimiz nedir? 10'dur. 10, 8 defa 8 gün boyunca tekrarlanmış. 8 gün boyunca sıcaklık 10 santigrat dereceymiş. Dolayısıyla bu tablonun tepe değeri 10'dur. Tepe değerimizi yazdık. Verilerin aritmetik ortalaması nedir? Şimdi aritmetik ortalamalarını bulalım. 8 gün boyunca sıcaklık 10 santigrat derece ne yapar? 80. 5 gün boyunca 12 santigrat derece ne yapar? 60. 2 gün boyunca 20 santigrat derece ne yapar? 40. Topladığım zaman 180 oluyor. Şimdi gün sayısını toplayacağım. 8 artı 5 artı 2. O da ne yapar?
15 yapar. 180'i 15'e böldüğüm zaman bu ortalamayı, aritmetik ortalamayı bulmuş olurum. Bölelim. 18'de 15 bir kere. 3, 30'da 15 iki kere. Bu sıcaklıkların aritmetik ortalaması neymiş? 12 santigrat derece. Ortanca değer için en ortadaki değeri bulmam lazım. En ortadaki değeri bulmak için ne yapıyordum? Şu şekilde şöyle bir eşitleme yapıyordum. Bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu. En ortadaki değer nedir? 10. Bu verilerin ortanca değeri nedir? 10'dur. Sevgili öğrenciler, veri toplama ve değerlendirme konusunu size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Anlamadığınız noktaları yorumlara yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım.